Evet arkadaşlar. PHP'de bir test control dosyası açtım. Yeni bir test controller. Şimdi background'da PHP kullanacağız. Backend yazılımda. Normalde Node kullanmak isterdik ama Node her tarafta kullanamıyoruz. Dolayısıyla web server PHP genellikle oluyor. Dolayısıyla keşke gönül ister ki Node kullansak. Ama kullanamadığımız için PHP ile devam. Şimdi şöyle benim controller için gerekli olan şeyleri ekledim. Namespace Frontend Controllers, use Yii, use Yii Web Controller, use Yii Web Response, use Yii Web Upload File, use Yii Web Session, Access Control, filterlarda Workfile, CORS, URI Helper, JSON, URL ve modelde de users ekledik. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Bir class tanımlaması yapmam gerekiyor. Test controller, extended controller diye. Bunu kıvırcık parantez aç kapat yaptık. Şimdi burada ne yapacağız? Public function index action yapıyorum. Bu bizim test controller'ında geldiğimiz zaman karşımıza gelecek olan bölüm. O zaman bir testini yapalım burada. Gördüğünüz gibi test index şu an karşımıza çıkmadı. Test controller extended class doğru tanımlamış mıyız? Extends controller public function action index değil mi? Ay, index action değil ya. Action index. Action index. Heh. Burada echo merhaba tester diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi ilk şeyi tanımladık. Sonra burada tabii biz kullanıcı ayarları için böyle bir test şu an yapacağız. Sonra modellerimizi açacağız. O modellerimizi işledikten sonra da bu tester'daki onayladığımız bölümleri işte users kontrollerine ve modelleri gibi, post, site gibi oralara aktarım yapacağız. Önce böyle bir test işlemleri yapıyoruz. Kontrollerimiz, modellerimiz düzgün çalışıyorsa background arka plana da o şekilde işlemleri açacağız.
Şimdi bir tane daha örnek bir public function action ne diyelim? New kayıt, yani yeni bir kayıt açsın, değil mi? Kıvırcık parantez aç kapat. Echo burada yeni bir kullanıcı eklenecek. Bundan sonra public function action ve bunları niye İngilizce yapıyoruz arkadaşlar? Yani eğer ileride kodlarınızı hani böyle bir open source paylaşımı yapmak isterseniz bunlar önemli. Update bölümü olsun. Echo burada kullanıcı bilgileri güncelleniyor. Bunu yazdık. Şimdi hemen bunu bir testini yapalım. Action index çalıştı. New. Burada yeni bir kullanıcı eklenecek. Çalıştı. Update. Gördüğünüz gibi burada kullanıcı bilgileri güncelleniyor. Tamam. Şu an biz ne yaptık? Bir tane controller dosyası oluşturduk. Test controller. Burada kullanacağımız işte gerekli olan bilgileri yazdık. Şu an hepsini kullanmıyoruz. Yii Web Controller'ı kullandık şu an için. Bunları da tabii ihtiyaç halinde kullanacağız. Ama bunların genellikle çoğunu kullanıyoruz. Sonra class'ta bir kontrolümüz, test controller. Bunu açtık. Burada bir index action, new action ve update action'ı tanımladık. Bunların içerisinde controller programlarını yapacağız. Yeni kullanıcı tanımlarını eklemeleri buradan yapacağız. Dolayısıyla ikinci adıma da geçmiş olacağız. Bugünkü kaydımızın, yani Backend Yii Framework'teki bölüm controller oluşturma ve action, yani URL adresindeki, atıyorum burada test bölümünde update, new, index gibi bölümlerin açılmasını görmüş olduk. Diğer bölümde buluşmak üzere.